Cumhuriyetimizin doksanıncı yılını İstanbul çok güzel kutluyor sevgili izleyiciler. Avcılar'dan Sarıyer'e geldik. Birbirimizi zor duyacağız başkanımla. Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç yanımda şu anda. Efendim, Cumhuriyetimizin doksanıncı yılı kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Hepimize kutlu olsun. Gerçekten muhteşem kutluyoruz.
Oldukça kalabalık bir e, topluluk vardı. yirmi bin yaklaşık yirmi
Çok yoğun, yani iş, yarın iş günü olması tabii ki insanların gitmesine sebep oldu ama yirmi yirmi beş bin kişi vardı. Yaklaşık üç kilometre kişi Kireçburnu'ndan Sarıyer merkeze kortej halinde yüründü. Çok muhteşemdi. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç hep beraber ve Cumhuriyet için ödenen bedele bu akşam herkes çok büyük saygı duydu. Çok teşekkür etti. Dolayısıyla daha nice doksan yıllara diyorum. Ve ben bugün sabahtan bu yana bir belediye başkanı olarak yaşadıklarımdan dolayı inanılmaz gururluyum. İnanılmaz mutluyum. Gençliğe güvencim tam. Ve bu gençlik gerçekten daha nice doksan yıllara götürüyor.
Efendim, gözlemlediğim kadarıyla son derece sevilen bir başkansınız aynı zamanda. Herkes gelip elinizi sıkıyor, sizi öpüyor.
Ya zaten Cumhuriyet'in esas şeyi de o değil mi?
Evet, evet.
Birlik, beraberlik, kardeşlik, sevgi hep onun üzerine kurulu.
Evet.
Ve biz Sarıyer'de bunu yaratmaya çalışıyoruz ve yarattık. Zaten Sarıyer'in mayasında var.
Evet.
Birlik, beraberlik, kardeşlik ve bunu daha da ileri boyutlara götüreceğiz. Başka bölgelere taşıyacağız. Şu anda barışa çok ihtiyacımız var. Bu ihtiyacımızı bu şekilde özellikle ve özellikle ona çok büyük katkı olsun istiyoruz. Bütün gençler, şu anda arkayı görüyorsunuz. Gençlere terk etti herkes alanı ve onlar eğleniyor. Biz de çok mutlu oluyoruz.
Efendim, zemin hazırladığınız için teşekkür ediyoruz. doksanıncı yılımız kutlu olsun tekrar.
Hepimize, özellikle biz sizlere, gençlere, gençlere emaneti devredeceğiz.
Çok teşekkürler.
Ben sizlere teşekkür ediyorum çünkü farklı bir sorumluluk yerine getiriyorsunuz. Şu anda bu kutlamaların içinde olamayan, bu kutlamaları görmeyen, bilemeyenler sizlerin kanalıyla yaşıyorlar. Ve ben herkese buradan, tüm Türkiye'ye, gerçekten Cumhuriyeti, demokrasiyi seven herkese buradan sevgiler gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim, Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç yanımızdaydı. Cumhuriyet'in doksanıncı yılını Sarıyer Meydanı'nda Sarıyer halkıyla kutladı. Kurtalan Ekspres şu anda sahnede. Sizleri Kurtalan Ekspres'te baş başa bırakıyoruz ve ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. İyi geceler.